Karşılaşmanın hakemi Mustafa Hakan Belder ilk düdüğü çalıyor. İSBAŞ Isparta 32 Spor başladı maça. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ben spikeriniz Veysel Alsoy. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Mustafa. Yerden pası. Bünyamin, Ahmet. Bir kez daha Bünyamin'in koşu yoluna. Bünyamin bir çalım. Ahmet ceza alanında. Ahmet vurdu, gol! Dakika 8. Gol Ahmet. Mardin 1969 öne geçiyor. Müthiş sevinç. Ahmet Ülük sol ayakla topu filelerle buluşturdu. Kerem Baykuş şut dışarıya mı, direkten döndü. Baran vurdu, direkten döndü. Atak devam ediyor. Bir şut daha, savunma mı? Hayır. Karar out. Mücahit Can Akçay, Ahmet. Kafayla bir müdahale. Kerem Baykuş bıraktı. Baskı vardı. Nafican'dan aldı topu Nafican. Nafican taşıdı ceza sahasında. Açı arıyor. Nafican vurdu. Son bir müdahale. Son bir müdahale savunmadan. Tüm hatlarıyla rakip ceza sahasında Mardinli oyuncular paslaşılarak kullanıldı. Uzaktan bir vuruş ve gol! Üst üste goller. 2-0. Mert Miraç Altıntaş. İkinci golü buluyor Mardin 1969. Dakika 15. Skor 2-0 değerli futbol severler. Nafican kullanıyor taç atışını. Mücahit Can Akçay. Topu rakibe gönderdi. Caner destek bekledi arkadaşlarından. Baskı altında kaptırdı topu. Bünyamin. Yanında Ahmet, onunla oynadı. Ortada Mücahit Can Akçay vardı. Bünyamin bir kez daha aldı topu. Bünyamin rahatlattı takımını. Mustafa Yıldızaç. Mustafa Şengül de boş alana taşıdı topu. Yalçın. Barış. Mustafa Şengül. Sol tarafa doğru uzun bir top. Nafican hareketlenen isim. Kontrol Nafican'dan, Özgür yanında. Şimdi Özgür'e. Özgür girdi ceza alanına. Özgür çaprazda pasını aktardı. Şut kaleci. Dönen top kafayla uzaklaştırdı savunma. Üçüncü gol için bastırdı ev sahibi takım. Caner. Alperen, Hüseyin. Bir kez daha Hüseyin aldı önüne.
Gol arıyor İsbaş Isparta 32 Spor. Şut. Döndü Barış'tan. Ardından uzaklaştırıldı. Şimdi Bünyamin, sağda Ahmet. Mücahit Can Akçay içeride top bekliyor. Ahmet 3. gole gidiyor Mardin. Ahmet yerden Mücahit Can Akçay! Yağmur gibi, yağmur gibi goller. 3-0 oldu. Mardin fırtınası durdurulamıyor. Ceza sahasına doğru gönderdi. Kamil vurdu kafayı arka direkte. Nafican ters kademeye girdi, Nafican yardımcı. Caner kullandı. Alperen. Bir kez daha Caner. Mustafa kapattı. Kerem baktı ceza alanına. Kaleye doğru dışarıya. 45+2 tamamlandı. 45+3. Bir kafa kaleci. Nefis çıkardı İsmail. 45+3. Top kaybı Isparta takımında. Hızla atağa çıkıyor Özgür. Topu taşıdı Nafican. Bir kez daha Özgür. Alperen'in müdahalesi. Baran ve Yalçın. Yalçın yaptı müdahaleyi. Yükseklik kazandırdı topa. Özgür yerde kalmıştı. Atağa devam ediyor Mardin'in. Ahmet vurdu. İkinci hamlede topu aldı kaleci Onur Behiç. Mustafa kullandı. Alperen. Top kapma mücadelesi Mustafa Yıldızaç. Alperen'e çarptı, bir taç daha. Görüntüde Mardin'i futbol severler. Caner, Bünyamin Balat, Alperen. O bölgede sıkıştı kaldı top. Çıkarmak istedi topu. Şimdi sağ tarafa doğru ama Miraç bağlantıyı kopardı. Miraç vurdu, savunma kaleci. Hasan Nafican savunmaya döndü Alperen. Solda Caner. Mustafa Yıldızaç karşısında. Caner. Alperen, baskı var Alperen'e. Aldı topu. Ahmet 3'e 3 yakaladı Isparta savunmasını. Ahmet döndü Bünyamin. Ahmet yine hareketlendi. Ahmet gitti 4. gole. Ahmet kaleci. Ayağıyla Onur. Onur fırsat tanımadı 4. gol için. Dakika 59. Dakika 80. Son 10 dakikaya doğru ilerliyoruz. Mustafa Yıldızaç. Top doğrudan dışarıda. Kale vuruşu kullanacak konuk takım.
Mardin 1969 haftaya lider olarak başlamıştı. Dünkü maçların ardından liderlik Bursaspor'a geçmişti. Şu anda 3-0'lık avantaj, kazanırsa 25 puanla yeniden liderlik koltuğuna oturacak ev sahibi takım. Korner kullanıldı. Savunma uzaklaştırdı. Dönen top. Nafican vurdu, kaleci. Boşta kaldı. Şut ve gol! 4-0! 4-0 Mustafa! 4-0 oldu. Mardin 1969 Mustafa Şengül'le farkı 4'e çıkarıyor. Ama golden önce Nafican'ın vuruşu harika. Tekrar tekrar görüntüde Mustafa Şengül. Uzak noktaya doğru Yalçın vurdu kafayı. Osman Yıldırım. Miraç Altıntaş savunma arkasına. Offside yok. Doğukan ceza sahasında çekti topu. Doğukan destek bekledi. Doğukan vurdu dışarıya. Doğukan. 5. gole Doğukan'la yaklaştı Mardin. Top bekliyorlar. Cem kullandı. Bir kafa kaleci. İsmail. Kamil ve karşılaşmanın hakemi Mustafa Hakan Belder. Son düdüğü çalıyor sevgili futbol severler. Nesine 2. Lig Kırmızı Grup 10. hafta maçında Mardin 1969 evinde İsbaş Isparta 32 Spor Kulübü'nü 4-0 mağlup ediyor.